Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son e, seriye yeni başlamıştık. Bayağı da bir çileli bir yolculuğumuz olmuştu. Oncak oydu. O beni takip eder mi ki? Yok, etmez. Ancak e, her şeye rağmen bir şeyler yapıyorduk. Lonca başkanı bizden çapulcu devirmemizi istiyordu. Biz de oo tamam, artık ordumuz çok gelişti. Tamam. Artık gayet de güzel bir gücümüz var. Şimdilik şey arıyoruz işte, çevrede haydut bakınıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ancak haydut bulunmuyor. Ya bir tane vardı da az önce. Asker toplamak istediğim için gözümden kaçırdım büyük ihtimal. Aha. Arkada mı var? Aha var. Dur. Dur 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 dur. Ah ulan. Tamam tamam, yetiştim yetiştim yetiştim. Oğlum. Senle. Aa dur sen tamam. Sen öl. Sen gel. Artık savaşlar iyicene kolaylaştı. Yani ikinci bölümden dediğin ya bunlar çapulcu zaten. Bunlar savaşçı bile değil de neyse işte. Yani biz de en azından asker eğitiyoruz. Ya geliyorlar oradan da. Gelin bakalım. Tekleriz. Umarım sesim iyi geliyordur. Ee, kulaklığımın mikrofonu bozulmaya başladı artık. Normalde sürekli hani sövüş falan atıyordum buna. Falan yapıyordum böyle de. Tükürüyordum, şey yapıyordum <laughs> falan. Bozuluyor arkadaşlar. Bir yerden sonra işte gidiyor. Bayağı da dayandı ama bu kulaklık zaten ya. Sıkıntı yok yani. Yalnız ben ne yaptım lan az önce? Şuraya bak. Seni ben öldürdüm lan zaten. E sen nereye kaçıyorsun? Oh! Dur dur! Öldürün lan onu. Ulan ya. O damage'i almayaydım iyiydi, biliyor musunuz mu? Vallahi biraz çok vurdu. O iyi olmadı. Ya satalım şunları da. Ya şu bir kalkan alacağım da. Bakalım ne zaman. En ucuz kalkanı yüz otuz beş T L. Alsak mı ki? Dinar. Bilemiyorum. Köle tüccarı da gelmiyor ki buraya, anasını satayım. Tamam, artık arbeletçi yapıyoruz. Şimdi aa, şurada da var birileri. Oğlum siz de kaç kişisiniz lan? Bitin artık yani. Sabahtan beri haydut kesiyoruz arkadaşlar. Ya ben bir şey yapmayacağım daha. Benim adamlarım gidecek. Arbaletçim de var. Nişancılar Rodoklardan alınır arkadaşlar. Eğer oyunda nişancı istiyorsanız en iyi nişancılar olan Rodoklardan adam almanız şiddetle tavsiye edilir. Ya bu zırhı da hiç sevmedim. Değiştireyim bir ara. Şöyle. Atlı okçusu çok iyi bizim karakterin ya.
Çok güzel. Tamam. Ben bayağı vurdum. Artık gerisi bizim elemanlarda. Ulan vuramadım. Bu oyunun zorluğu iyi değil mi? yetmiş altıda Allah Allah. Ulan bana kolay geliyor diyeceğim de çapulcu kesiyoruz amına. Çok normal. Oyunun inşallah sesi benimkini bastırmıyordur ya. O biraz kötü olur yoksa. Grup kapasitesindeyiz. Şu müziğin sesini biraz daha kısacağım ya. Sanki benimkini bastırıyormuş gibi geliyor bana, bilmiyorum. Tamam daha yok. Hepsi öldü zaten oğlum. Adam kalmadı piyasada. Tamam temiz ya buralar. Oğlum daha adam kalmadı lan. Haftalık bütçe. Deliniyor biraz bütçemiz ancak yapılacak bir şey yok. Erzaklarımız yeterli düzeyde. Güzel, bir kere daha kayıt alalım. Nerede şimdi? Başka adam kalmadı lan. Valla başka adam yok. Gelen geçen öldü zaten. Oo, talimli Rodok arbeletçileri. Bak bunlar bizi var ya patates eder ha. Bunlar biraz güçlü evet. Bun-, bunları da sal. Kardeşim sen alıp veremedim yok, çık önünden. Aha dur. Ulan daha ne kadar çapulcu var. Bak o da gitti. Harcadılar onu iki dakikada. A, n-, ne? Ne? Velüce şehrini ne ara Sarantlar aldı? Amına koyayım, kaç kişi var bu şehirde? Sen merak ettim. yüz altmış yedi kişi koymuş bile ya. kırkı da kaç? yirmisi de Memlük amına koyayım. Manyaklar. Ulan ç-, ananı sikeyim. Sikerim. Gel amına koyayım. Sizden korkanı sikeyim. Durun abi burada. Yakın durun. Gelsinler bakalım alabiliyorlar mıymış. Çok çok delikanlısınız ya amına koduklarım. Gelin lan. Ulan yirmi kişi geliyorlar inşallah orada dağılmaz. De bunlar bizim buraya gelene kadar. Neyse gel ya. Gel gel. Burada dur. Dur dur. Ya burada bekleyelim yani, yapılacak bir şey yok. Gelin bakalım ulan. Haydi. Ey mi yaman bey mi yaman amına koyayım. Haydi bekliyorum. Oo, oo. Bu savaş nasıl olacak hiçbir fikrim yok bu arada.
Hadi lan. Ulan. Çok güzel. Tamam o düştü. Yakın durun ha. Bunlar bizi delecek gibi duruyor. Hücum. Haydi haydi, ölmek yok. Aslanlar ölmek yok. Ne sikeyim. Yapma. Aa ulan. Ya amına koyayım sizin haydut gibi. Ananı sikeyim ya. Ulan kurtarın beni be. Allah razı olsun. Ulan bütün grupta... Ay sikeyim ananı.
I'll tear you limb from limb.
Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Daha yeni çıkmışım zaten amına koyayım. Atımı da aldılar. Of of. Turnuvaya katılıyordu. Cebimde para mı var? Var lan. Aslında şu turnuvayı alsam. Hadi lan. Şu turnuvayı alsak köşeye döneriz lan. Haydi. Güveniyorum. Canım da azmış. Yapma ya. Lan sikeyim. İddia yattı. <laughs> İddia yattı amına. Para kalmadı. Arkadaşlar ne para var ne bir şey var. Yani. Burada eğitmek lazım ya. Şuraya bak ah. Haftalık beş. Adam yok ama. Düştüğümüz hale bak. Ulan bunun da şey bitsin artık be. Ulan bir posta daha deneyeceğim lan. yirmi dinar koysam iki yüz altmış dinar geliyor. Diyeceğim de. Yok ya direkt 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 sonraki turda ya da dur lan. Ara... Hayır hayır hayır. Şanma şöhret varmış, tamam. Sonraki turda savaşacağım. Yalnız. Orospu çocuğu. Öl, elenme lan turnuvadan. Elemeyin lan bizi. Ananızın amını sikeyim. Selamünaleyküm. İyi günler dostum. Eğer buraya turnuvalara katılmak istiyorsan boşuna zahmet et. Yakın zamanda tamam filan falan. Hı hı.
Ha. Ben gidip katılayım ya. Amına koyayım, ok verme işte ya. Ok verme işte ya. Ya orospu çocuğu arkadan vuruyor. Abi ben bir daha denemek istiyorum. Para lazım. Şimdi siktim ananızı. Gel. Gel lan. Amına. Soktuğumunu. Bu piçlerde kalkan var. Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar şu an. Ananı sikeyim. O oku yersem sıçtım. Aha. Oğlum yiyin bir aferin, yiyin birbirinizi. Ben de buna dalacağım. Siktir lan. Sen de siktir. Amına korum vallahi yersin. Oros ya. Arkadaşlar para lazım. beş dinar için mi dövüştüm ben şimdi? Amına koyayım öyle işim be yarrak. Hadi. Birkaç düşman devirmeliyim ya. Gel. bir, iki, üç, dört, düştü. bir. bir. Ya amına koyayım. Ya bir kişi alabildim sadece. Para lazım lan. Para lazım. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Işığı da açtım biraz. Ya amına koyayım, yapma şunu oyun bana ya. Ya amına koyayım, sen de arkadan ne ok vuruyorsun ya? Of. Ama ya gidiyorum ben buradan ya. beş dinar için götümüzü siktirmediğimiz kaldı amına. Siktir git. Selamünaleyküm. Ya çok uzakta, oraya da kim gidecek? At yok, sırtımda bir şey yok. Vazgeçtim. Bu ne lan? Sultan Hakim'in ne oluyor ulan? Hayda. Kim aldı savaşı? Kaçmış Sultan. Bekleyeceğiz arkadaşlar.
Haydi gidelim biraz. Haydi bulalım. Şu yağmacıların görevi de hala bitmedi ha. Ya dursana. Bit, yani bitmedi mi hala bu ya? Ya ulan yapma oyun o kadar da değil be. Heh. Heh. Eyvallah. Çok güzel. Benlik başka işin var mı kardeş? Hmm. Tamamdır. Yalnız bana bu sefer köle tüccarı var mı? Ha var. Adamları da satarız. Ha yokmuş. Alabilir miyim seni? Yok, çok pahalısın sen. Bir at ver lan bari. At lazım. At alacağım artık. O amına koyayım kazıkçı piç. Ucuz hangisi var? Bunu alalım. Ya bir tane de Allah aşkına kalkan alacağım artık yani. Artık umurumda değil, alıyorum kalkan. Al benim oku. Oyna bana bir tane şey var mı? Fırlatmalık. O da mı yok? Ulan. Okumu geri ver bari. Ver lan okumu geri. Bende dursun. Ama bayıltmalık da lazım. Ulan cık, kararsızlıklar kararsızlıklar. yirmi B vuruyor, yirmi dokuz K vuruyor. Tamam neyse al ya, kullanmayacağım, vazgeçtim. Bak. Şimdi diyor ki bir saniye. Haydutları takip et. Ya, seyyarlara saldıran kaçaklar bunları bulup bozgunun şeyleri. Haydut varmış burada, takip edecekmişim. Ben haydut göremiyorum. Hani? Oğlum civardayım, hani yok haydut falan. Dur işte. Bunlar çiftçi. Ya, ulan. Jamiço köyü dedi ama. Şş, amına koyayım, Jamiço köyü nerede? Oğlum kaçak dedi bana. Oğlum, aa, ben kaçak mı bozguna uğratacağım? Onu mu istiyorsun sen?
Ha, benim karakter levelim artmış bir de. Tamam, bunu arttırdık. Tek elli silahlara zıbanıyoruz arkadaşlar. Ulan nerede bu? Kaçak yok amına koyayım şehirde. Aa, dur. Ulan geçti be, gördüm. Bak o iyi olmadı ya. Tamam, bayağı da adamımıza... Aha. Lan dur şuradan git. Çapulcu diyor, bizim istediğimiz şey o değil ki. Tamam daha yeter oğlum, daha adam almayalım ya. Paralarını çıkartamayacağız sonra. Yok. Jelkele civarlarına bakıyorum ama yok, kaçak maçak göremedim. Tamam neyse, at var ya, yürü. Arkadaşlar bir de oyuna Tweak M B ile ayar çekmiştim. Bu sığırlar normalde bizi takip etmiyor. Çok zorlu bir kontrolleri vardı. Onu şey yaptım. Sığırların bizi takip etmiş şeklinde ayarladım. Başka hiçbir şeyle oynamadım. Agam yok. Al bakıyorum al. Jelkele şehrindeyim zaten. Yok adam yok. Kaçaklar burada oluyor genellikle ama bakalım. Alalım az adam alalım ya. Geçen sefer nasıl yakaladıklarını unutmadım. Tamam yeterli. Ya da dur lan, bir tane daha biraz daha alalım. Tam alamıyorum. Yeterli. Kaçak bakıyoruz arkadaşlar. Ulan sizin de savaşlarınız bir bitmez be. Yok yani ben göremedim şu anlık. Siz görebildiniz mi bilmiyorum ama. Aha kaçak. Kaçak diyor bu herhalde.
Everything has a price.
Senin ananı sikeyim.
Even your life.
Ulan teslim olalım ya da. Ya da birkaç adam bırakayım ben önde. Bulacak bir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir namım var. Grubun morali düştü tabi haliyle. Abi askerim var da gelişmiş değil ki amına koyayım. Hepsi dünkü çoluk çocuk ya. N- nasıl geliştirebilirim? Talim alanı ta anasının amında. Yani.
Para lazım, yok. Gel amına koyayım. Biraz daha adam keseceğiz arkadaşlar. Bunları bayıltacağım tabii ki de. Başka türlü olmaz. Neyse artık kalkanım var ya, herhalde işler bir tık daha kolaylaşacak gibi. Ya şu oyunun başlangıçları çok zor biliyor musun? Gelişmek yani başta bir döngü var. Kısır döngüye takıldın mı geçmiş olsun. Oo. Haydi. Ama beni kıstırdınız salak. Ulan beni kıstırdın. Beni beni. Gerizekalı. Ya saldırın. Gerizekalısınız ya. Gerizekalısınız ya. Al parayı, alan anlamına sok parayı. Al ya al. Gerizekalı. Beni kıstırmasa alacağız orada adamları. Ulan bu şehre de sözde yeni başlangıç için girdik ha. Arkadaşlar yapılacak tek bir şey var. Ben, ben, baş, ben başka para kazanmayı bilmiyorum. Benim karakter de hırsız zaten. Ulan ama yok oğlum, köylüler de gariban ya, dokunmayalım. Normalde ya ben bu oyunda bakın beş yıldır oynuyorum ben bu oyunu, tamam mı? iki bin on altıda başladım Mount and Blade macerama. O zamandan bu zamana ben var ya bir tane köylüye dokunmadım. Ne kestim ne evini yağmaladım. Sığır bile çalmamışımdır. O derece. Ama şimdi çalacağız. Yapılacak hiçbir şey yok. Gönüllü toplayamıyorum. Sığır çal. Oo, bayağı da yağmalayıcı piçiz ya. Nasıl çalıyorsun? Şşş. Bakalım çalışmışım. Bunların bize eşlik etmesi lazım. Aynen. Olmuş. T V K M B ile ayar çektim ya. Keselim şimdi sizi. Etinizi satacağız çünkü hemen. Bunları yemiyorsunuz. Hemen götürüp satıyorum ben bunları. Uf, yapacak hiçbir şey yok. Fakirliğin gözü kör olsun amına koyayım. Yalnız oha! <laughs> Çok para verdi lan. Şu otuz altı dinar. Benim sağlığım yerinde, benim sağlığım da yerinde. Ben savaşıyorum da. Katılalım şu turnuvaya. Kendi üstümüze bir yüz dolar ateşleyelim. Haydi bismillah. Amına koyayım, ok verme işte ya. Babacım bu zehirli ya.
Düş artık, kılıcını ver artık. Kılıcını ver artık. Tamam tamam, güvenliyim. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Talim kılıcı diyor. Tamam. Bak bu kısa kollu, bunu kullan. Çok güzel. Kundaklı yaylarda çok iyi değilimdir. Turnuvayı kazanırsak paranın mına koyduk bu arada. Ah ulan. Aldınız aldınız, tamam. Bu turdan elenmedik. Bir tur daha oynamayacağım ama bahis. Güvenmiyorum o kadar da. Çünkü bu oyun bana her seferinde bu oku verdikçe benim başıma iş açıyorum ben. Adam geldi arkadan. Geri zekalı. Abi ben de akıllı olmasam siz ne yaramayacaksınız? Ben çok merak ediyorum ya. Şunu vurayım bari, dur. Hadi lan. Aa, dibinden kaçtı. Aa, bu da dibinden kaçtı. Aa, bu da dibinden kaçtı. Heh, bu gider. Ulan. Ya orospu çocuğu. Al işte. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şerefsizlik diz boyu bundan sonra. Bundan sonra diz boyu aga. Asker de alacağım. Han'a da git, biraz da paralı asker toplayalım. Kral senin iş biraz sekteye vuruyor ya. Valla. Oo, bu paralı asker. Ama çok pahalısınız siz. Bana ben gözcü bakıyordum. Buradan gönüllü alabilir miyim ya? Alamam. Benden nefret ediyorlar çünkü. Soralım bizlik bir işleri var mıymış? Kolay gelsin. Bizlik bir işiniz var mı? Hmm. Sığır sıkıntı yalnız. Ulan yine çalmamız gerekiyor. Üzgünüm maalesef. Hay kızmayın yani, yapacak bir şey yok. Sizden çalacağım sırrı tekrar size getireceğim amına koyayım yani. Ulan gelin lan. Ulan nam da yürümüyor ki amına koyayım. Bu da diyor haydutları takip et. Ya bir dursana. Soralım şuna bir ya, haydut kaldı mı diye. Ulan ben de kaç gündür turnuvadan turnuvaya koşuyorum. Yok işte, olmuyor amına koyayım. Şuradan böyle mi de? Kolay gelsin.
Aga ben bu haydutları bulamadım ya. Ne yapacağız şimdi? Biz bir tekrar yirmi kişilik bir ordu toplayalım. Şunları da bir soralım arkadaşlar. Bakalım bizlik, e, bir işleri var mıymış? Varsa hallederiz. Bakalım video kaç dakika olmuş ya. Ona göre şey yaparız. Ee, arkadaşlar yirmi beş dakika olmuş. Bu videoyu kısa kesmek zorundayım. Yapılacak bir şey yok, kaydettim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.